Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Hazreti Mevlana'nın Mesnevi Manevi kitabında birinci ciltte iki yüz doksan dördüncü beyitteyiz. Hazreti Pir bundan evvelki beyitlerde müminle münafıkı, müminle kafiri karşılaştırdılar. İki farklı insan tipolojisini, iç ve dış dünyalarını anlatarak çeşitli misallerle ortaya koydular. Şimdi iki yüz doksan dördüncü beyitte müminin münafıkla, kafirle bir arada bulunduklarını, bulunabileceklerini anlatmak üzere yeni misaller getiriyorlar. Dünyada acı ve tatlı denizler vardır. Aralarında bir berzah vardır ki onlar birbirine karışmazlar buyuruyor. Hazreti Pir bu beyitte acı su ile tatlı su barındıran iki denizi, denizleri örnek getiriyorlar ve onların birbirlerine karışmadıklarını anlatıyorlar. Rahman suresinde on dokuz ve yirminci ayeti kerimelerde Meracel bahreyni yeltekiyani beynehuma berzahun la yebgiyan buyurulmaktadır. Mealen, suyu acı ve tatlı iki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. Böyleyken aralarında bir diğerinin öbürüne karışmasına engel olan bir perde vardır. Evet, bu ayeti kerimelerde anlatılan iki denizin, suyu tatlı olanla acı olan iki farklı denizin nerede olduğuna dair hem coğrafyacılar hem de başka bilim adamları pek çok şey söylemişlerdir. Bazıları bunun Şat Nehri ile Basra Körfezi'ni oluşturan İran Denizi olduğunu, bazıları Cebeli Tarık Boğazı civarındaki iki deniz olduğunu söylemişlerdir. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde de bizim müfessirlerimiz çok şeyler ortaya koymuşlar, söylemişlerdir. Burada Hazreti Mevlana Ehli nar ile ehli nurun, yani cehennem ehli ile cennet ehlinin iç içe yaşadıklarını, yaşayabileceklerini, ancak asla birbirlerine karışmayacaklarını, bütünleşmeyeceklerini ifade etmek üzere bu iki farklı denizi misal getiriyorlar. Yine devamındaki iki yüz doksan beşinci beytte, bilesin ki bu iki deniz bir asıldan, bir kaynaktan ortaya çıkar. Sen ikisinden de geç, onların kaynağına kadar git buyuruyor. Dinleyenlerimizin malumu olduğu üzere Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden biri Hadi'dir. Hidayet eden, hidayet veren demek. Yine doksan dokuz ismi arasında Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de, bir sıfatı da mudildir. Yani sapıtan, sapıklığa düşüren, dalalete götüren demektir. Bu iki ismin de ortaya çıkması, görünmesi bir mazharladır. Yani bir zeminledir. Zuhur etmesi için bir yer lazımdır. Hadi ismi, dinleyenlerimizin de bildiği üzere, mümin insanda tecelli eder, ortaya çıkar. Allah, Hadi ismini müminde tecelli ettirir. Yine Mudil ismi ise münafıkta ve kafirde zuhur eder ve münafık ve kafir böylece dalalete yürür. Hazreti Mevlana diyorlar ki sen bu ikisinin, bu iki ismin, bu iki tecellinin gerçek kaynağı, menbaı olarak Cenab-ı Hakk'ı bil ve onu gör. Efendim, bu iki ismin gerçek kaynağı olarak Cenab-ı Hakk'ı bilmenin bize nasıl bir faydası olur? İşte bu sorunun cevabını aramak üzere tasavvufta pek çok şey ortaya konulmuştur. Hemen ilk aklımıza geliveren şudur ki, insan hidayette olduğu için, hidayet ehlinden, Müslümanlardan olduğu için gereksiz bir kibre, böbürlenmeye ve gurura kapılmamalı. Müslümanlığı boyunca yapıp ettiği ibadetlere değil, bu ibadetleri yapmakla beraber Hakk'ın, Allah'ın af ve merhametine güvenmeli ve sığınmalıdır. Yine bunu bilen insanlar olarak bize düşen Muzil isminin tecelli ettiği kafirleri, münafıkları aşağılamamaktır.
Yani onları itip kalkmamak, onlara karşı insanlıklarını ihlal edici herhangi galiz bir davranışın içine düşmemektir. Çünkü yaşadığı müddetçe bir insandan ümit kesilmez. Hali hazırda kafir olarak yaşayan veyahut teşvişin içinde, nifakın içinde bulunan bir insanın Allah'ın izniyle bu halden dönmek, rucu etmek imkanı da vardır. Evet, Hazreti Mevlana diyorlar ki sen bir kafir, bir münafık gördüğünde de takılıp kalma. Bil ki bu insanları gördüğünde de anlaman gereken şey Allah'ın Mudil isminin bunlarda tecelli ettiğidir. Kafir ve münafık bile inanmış bir akla, bağlanmış bir kalbe Allah'ı ispat eder. Devamındaki beyitte, iki yüz doksan altıncı beyitte Hazreti Mevlana, kalp altını da halis altını da mihenk taşına vurmayınca anlayamazsın. iki yüz doksan yedinci beyitte de Allah her kimin ruhuna mihenk taşı koymuşsa o kimse kesin bilgiyi, yakın bilgiyi şüpheden ayırt eder. Efendim, malumunuzdur ki altının sahte yahut başka bir madenle karışık olup olmadığını, ayarının ne kadar bulunduğunu anlamak için mihenk taşı kullanılır. O taş ve üstüne dökülen asit olmayınca en iyi kuyumcu ve sarraf bile karşılarındaki maddenin altın mı yoksa başka bir şey mi olduğunu anlamakta zorlanabilirler. Hele gerçekten kuyumculuk ve sarrafiye mesleği içinde olmayan bir insanın dışarıdan gördüğü parlak bir nesnenin maden midir yoksa halis o altın mıdır, ne olduğunu ayırt etmesi oldukça müşkildir. İşte Hazreti Mevlana tıpkı bunun gibi mümin olsun, münafık olsun, muhakkık olsun, mukallit olsun, insanların şekil itibariyle birbirlerine benzediklerini söylüyor. İnsanların mihenk taşı da ilim ve marifetleridir diyor.
Bir kimsenin imanı ve nifakı o mihenk ile, yani ahkâm-ı şeriat ve adab-ı tarikat ile anlaşılır. Bir adam ben Müslümanım diyorsa, böyle bir iddiada ise onun İslam'a ne kadar uyduğu, İslam'ın emir ve yasaklarına ne kadar ittiba ettiğine bakılır. Bir adam ben tasavvuf ehliyim, ehli tariktenim diyorsa, onun tasavvufun hikmetlerine ve edeplerine ne kadar uyduğuna, bu edepleri ve hikmetleri hayatında ne kadar tatbik ettiğine bakılır. Bu tatbik de ancak ilim ve marifet sayesinde olabilir. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde mealen, müminin firasetinden, basiretinden, kavrayışından sakının. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar buyurmaktadır. İşte Allah'ın nuruyla nurlanmış ve bu nurla firaset ve basiret sahibi olmuş bazı insanlar biraz evvelki anlattığımız durumdan farklıdırlar. Onlar mihenk taşını elde etmişlerdir. Karşılarındakinin ne olduğunu, mümin mi olduğunu, münafık mı olduğunu, kafir mi olduğunu, iyi niyetli mi, kötü niyetli mi olduğunu onlar ayırt edebilirler. İşte bu beyit bize söylemektedir ki, gerçekten bu dünyayı Hakk'ın rızasına uygun olarak yaşamak ve geçirmek istiyorsak, aldatmamak ve aldatılmamak istiyorsak, Hak'tan, Allah'tan bir nur, bir basiret ve bir firaset elde etmeliyiz. Şimdi iki yüz doksan sekizinci beyitten itibaren de Hazreti Mevlana bunun neden gerekli ve önemli olduğunu izah etmek üzere şöyle buyuruyorlar. Yaşayan bir adamın, hatta bir hayvanın ağzına bir çöp kaçacak olsa, onu çıkarmayınca rahat etmez. Binlerce lokma arasında ufak bir çöp parçası ağza girince, yaşayan insanın hissi onu bilir ve bulur. Efendim malumunuzdur, yemek yerken ağzımıza başka bir şey kaçsa, O yemek arasına gizlenmiş, saklanmış, fark etmediğimiz başka herhangi bir şey kaçsa, hemen dilimiz ve ağzımız onu bilir ve ondan rahatsız olur. Hatta ağzımız çok dolu olsa bile onu ayırt eder, çiğnemekte olduğumuz, yutmak üzere olduğumuz nimetten ayırt edip dışarıya bırakırız, çıkartırız ağzımızdan. Gözümüz görmediği halde, elimiz tutmadığı halde sadece dilimizle, damağımızla ve ağzımızla o yabancı maddeyi ayırt edebiliriz. Bunun gibi insanı kamil olanlar da, Hakk'a yakınlık kazanmış olan kimseler de birçok müminin, Müslümanın arasına karışmış münafıkı kalbindeki manevi hissin gücüyle keşfedebilirler. Hazreti Mevlana üç yüzüncü beyitte de şöyle söylüyor. Dünya ile ilgili olan bu his, bu cihanın, din ile ilgili his ise asumanın merdivenidir. Malumunuzdur, İnsanda beş duyu, beş his vardır derler. Koklamak, görmek, tatmak, dokunmak ve işitmek. Hazreti Mevlana bu beş hissin dünya ile ilgili işlerin sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde yapılması için önemli olduğunu söylüyor. Bunlar, bu beş his, bu cihanın, bu dünya hayatının merdivenidir. Oysa din ile ilgili hisler, din ile ilgili hisler ise asumanın, göğün merdivenidir diyor. Din ile ilgili hislerin ne olduğunu Hazreti Mevlana bundan sonra Mesnevi'nin altı cildi ve yirmi beş bin altı yüz on sekiz beyti boyunca anlatacaklar. Devamındaki beyitte bu dünya hislerinin sağlığını, sıhhatini doktordan, tabipten, din hissinin sağlığını, sıhhatini de Habib'ten talep edin. İnsanın bu tabi hislerinden birine bir hastalık ulaşsa, duymasına, görmesine, koklamasına, işitmesine, dokunmasına ve buna bağlı olarak çalışan organlara bir hastalık ulaşsa, örneğin gözlerine bir zafiyet uğrasa, bir zaaf gelse yahut işitmesi bozulsa, tedavisi için hemen bir göz doktoruna ya da bir kulak, burun, boğaz uzmanına gider. Hasta olan bu organlardan birinin tedavisi için Bu alanda uzmanlaşmış bir doktordan, bir tabipten yardım istenir. Hazreti Mevlana diyorlar ki, bu dünya işini gören, halleden bu hislerimiz böyle olduğu gibi, bizim din dünyamızı, dini hayatımızı sağlamlaştıracak hislerimizin de hastalandığı olur, olabilir. Mesela bazı insanlar ve onların bazı kabiliyetleri vardır ki, aklımızın ermeyeceği işleri yaparlar. Bedenleriyle, elleriyle, kollarıyla, gözleriyle. Ancak böyle olağanüstü bedeni kabiliyetleri olan insanlar bile, manevi hikmetler ve hakikatler karşısında anadan doğma körler gibi kala kalabilirler. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا buyurmaktadır. Onların gözleri vardır, lakin onunla görmezler. Bu ayet-i kerimede gözü olduğu halde görmemek durumu elbette manevi bir durumu ifade etmek içindir. Yoksa gözü sağlam olan bir insan bu dünyadaki şeyleri, etrafındakileri rahatlıkla görür. Öyleyse gözleri vardır lakin onunla görmezler ifadesinin bu ayet-i kerimenin bize anlattığı şey, insanın manevi hikmetleri ve hakikatleri görememesidir. Yine Bakara suresinin de yedinci ayeti kerimesinde Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve ve lehum azabun azim buyurulmaktadır. Allah onların kalplerine de kulaklarına da mühür basmıştır. Gözlerinin üzerinde de bir perde vardır. İşte en büyük azap onlaradır buyurulmaktadır. Evet, insanın bu dünyadaki işlerini yaparken kullandığı gözü, kulağı, eli, ayağı, din işinde çok fazla işe yaramaz. Din işinde göz başka bir şeydir, kulak başka bir şeydir. Tat almak, koklamak, dokunmak bunlar başka şeylerdir. İnsanda başka kabiliyetlere denk gelmektedir. Örneğin, gözü çok iyi gören bir insanın, eli ayağı çok iyi tutan bir insanın, dünya işlerini çok sağlam yapan bir insanın, nefsine ve şehvetine yenildiği dinleyenlerimizin de malumudur.
Ağzıyla kuş tutan, en olmayacak ticari, ekonomik, siyasi başarılara ulaşmış insanların şehvetlerine esir olup rezil rusva olduklarını da bütün bir toplum olarak çok kere görmüşüzdür, müşahede etmişizdir. Hazreti Mevlana diyorlar ki, bu şehvet gibi, garaz gibi, kin gibi, öfke gibi, haset gibi, hırs gibi nefis hastalıklarının çaresi dünya doktorlarında değildir, tabiplerde değildir. Bunların çaresi Habiplerdedir, sevgili olandadır.
Mesnevi ve Şerhi.